Gönül Hanım değil, evet. Aman efendim çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Biz duyduk. Haberi alır almaz koşa koşa geldik.
Sağ olun, sağ olun da ben siz...
Siz tabii çıkaramadınız doğal olarak. Ben babanızın bir ahbabıyım. Muhsin Efendi halimdi, selimdi, mülayimdi. Kendisi benim gibi merhametli de bir insanıydı. Nasıl durumu, doktorlar ne diyorlar? İyileşecek miymiş yani bugün yarın taburcu olabilir miymiş?
Yani inşallah iyileşecek. Bizim de ümidimiz o yönde.
İnşallah, inşallah tabii de bizi de bir endişe aldı.
Ne endişesi?
Şimdi biz doktor hanım esnaf insanlarız. Yani esnaflıkta para can damarı. Para kesildi mi can damarınız kesilir.
Ne parası anlamadım.
<laughs> Babanızın borcundan <laughs> bahsediyor. Benim dayım çok iyi metafor yapar. Şimdi bu
Hastanedeyiz. Pulluk. Sonra bak ne kadar da güzel konuşuyoruz. Neden kaynak yapıyorsun yani?
Tamam dayım.
Bir dakika, bir dakika. Benim babamın size nasıl bir borcu var? Benim babamın sizinle işi olmaz yani sizin gibi adamlarla yani.
Efendim öyle demeyin. Esnaf esnafa muhtaçtır, mecburdur. Yani babanız da esnafımış eskiden. Borçları varmış. Bize geldi. Yüklü de bir miktar para verdik kendisine. Sonra ne aradı, ne sordu. Şimdi ölüm Allah'ın emri, ben bir şey demiyorum ona da. Bizim de bir şekil paramızı almamız lazım.
Bir de makine vardı.
Makina?
14'lü.
<laughs> Bu da metafor.
Çocuklar.
Silah diyorum, silah.
Beyefendi bir saniye. Galiba bir yanlışlık olmuş olmalı. Benim babamın silahla falan işi olmaz. Bildiğim kadarıyla da kimseye bir borcu yoktu. Yani siz tam olarak nesiniz ben anlamadım. Tefeci falan mısınız?
Öyle derseniz alınır. Doktor hanım, ben insanı zeytine çok benzetirim. Yağını, dizemini. Yani hassas da bir meyvedir. Yani alınır. Şimdi ben de alındım. Biz yağcıyız. Zeytinyağcıyız. Böyle zorda, darda kalan insanlara da yardımcı oluruz.
Anladım. Yani siz çete gibi bir şeysiniz böyle milleti korkutarak paralarını almaya çalışıyorsunuz.
Bak şimdi alındım bile. Yani zeytinin dizemi asidi kaçıyor. Ne olur dizem asit kaçarsa ne olur? Zeytin yenmez. Yenmezse ne olur? Sabun olur.
Ya siz bir de beni tehdit ediyorsunuz yani bir güzel. Bakın şöyle yapalım. Siz buradan yavaş yavaş gidin olur mu? Ben polisi çağırmadan. Ne benim ne de babamın sizin gibi adamlarla işi olmaz, borcu da olmaz. Siz eşkıyalıkla milleti kandırarak kanlarını emmeye çalışıyorsunuz ya, ben bununla pabuç bırakmam. Hadi şu anda rica ediyorum yavaş yavaş gidin olur mu?
Ama bilirsiniz her gidişin bir dönüşü olur. Doktor hanım siz bunu alın. Aslı bizde, merak etmeyin. Çocuklar da ödeme noktasında yardımcı olacaklar. Allah şifa versin.
Zeytin de metafordu bu arada.
Dayı ne yapacağız şimdi?
Pulluk, çapa. Benim canım tarım aletlerim. Bak şimdi bu adam ölür, bu kız bizim başımıza bela olur. Onun için siz eve gidin bir banın. Koşa bucak ne var ne yok. Bakalım ne çıkacak. Çıkana da razı olacağız artık.
Dayı ya bir şey çıkmazsa?
Bir şey çıkmazsa sana banarız pulluk. Hadi, hadi gidin, hadi.
Tamam.
Şişt, bana bak. Güzelce koşe bucak iyice didinin deşinin bakın.
Tamam dayım, tamam. Teşekkür.